Bugün Dünya Diyabet Günü. Şeker hastalığı, diyabet hastalığı, kalp damar hastalıklarındaki birinci risk faktörlerinden biri. Kalp krizi geçiren her 5 kişiden ikisi diyabet hastası. Ve diyabet hastalarında diyabet olmayanlara göre kalp krizi ve inme riski 2-4 kat daha fazla. Diyabet hastalarının %65'i kalp veya inmeden dolayı hayatlarını kaybediyorlar. Yani kalp damar hastalığı ile şeker hastalığı arasında çok ciddi bir bağlantı var. Özellikle tip 2 diyabette, yani daha sonradan doğuşsal olan değil de sonradan gelişen diyabette riskin daha da arttığını görüyoruz. Ayrıca diyabetik olan kadınlarda erkeklerden daha da fazla bir kalp krizi geçirme riski olduğunu görüyoruz. Diyabetin obezite ile de ciddi bir ilişkisi var ve biz biliyoruz ki obezite hastalarının %70'i kalp krizinden dolayı hayatını kaybediyor. O nedenle şeker hastalığını çok ciddiye almamız lazım. Bir kalp cerrahı olarak benim gözlemim, ameliyat olacak kadar damarları tıkanmış kişilerde gördüğümüz şey neredeyse bu hastaların %80-90'ı bildiği bir şekeri olmasa bile mutlaka bir insülin intoleransı veya gizli şeker dediğimiz durumla ilk defa tanıştıklarını söylüyorlar. O yüzden şekerleri olanlar veya ailede şeker hastası olup da bundan dolayı kendilerini kontrol etmek isteyenler mutlaka ve mutlaka bunu bir kalp kontrolüyle birlikte yapsınlar. Kalp ve şeker birbiriyle çok ilişkili.